Öyle <laughs> <laughs> bak. Giriş yapsana. Herkese Nasıl? merhabalar arkadaşlar. Kırıp bu ses falan. Şu an ses var mı? Ne var? Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Kulüp oynuyoruz. Yanımda Osman var. Nasılsın Osman? <laughs> çok çok teşekkür ederim kardeşim video beni konuk ettiğin için. Merhabalar, merhabalar. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum. Evet, kendini tanıt istiyorsan. Bu kanalda yenisin, yeni sahibi falanısın evet, galiba. Evet, evet. Ben Burakcan. Yayından belki bazı arkadaşlarımız bilir. Oyun kim eski bir dost, gördüğünüz gibi. Bugün Lost oynayacağım. Yanımda da birazcık benimle oynasın diye Guscan yani Osman var. <laughs> <laughs> Nereye doğru güleyim? Batıya mı, doğuya mı? <laughs> Bugün niye kulüp modundayız? Onu söyle bari. Evet, e, dereceli yakında bitiyor. Ligler sıfırlanıyor. E kimse önemsemedi. Dedik o zaman bir <laughs> kulüp oynayabiliriz. Onun için buradayız. Evet, yeteri kadar açıklama yaptın kardeşte. Teşekkür ederim. Bunların hiçbirini aslında ezberletmedim ama <laughs> e, geçen konuşmalar aramız aramıza geçen konuşmalar üzerinden değerlendirerek e, beyin beyin fırtınası yaptı ve bunlar ortaya çıktı. Evet sezon bitiyor birkaç gün kaldı ve girmek istemedim. Kimse de umursamıyor. Herkes böyle farklı çağlar alıyor. Buna ben de dahil olmak üzere. Dedik bari kulüp oynayalım. Burada da güzel çarları yakalarsam yakalayıp atacağım tabii ki. Böyle rastgele hiç keyif, çık keyif çıkmayacak çarlar. Oynamayacağız bir saniye. Abi bu nedir? Dört olamadık ki ya. Dört olursam keserim oraya. ben dört yap. Ama canımız da bayağı az ya. Ama gidersen ölürüm ya. Kardeş kesmemiz lazım. Ama bir sürü bedava kill kaçtı ya. Ya. Sorun yok. Şimdi. Bugün beraber Wild Dead falan oynadık Burak Can'la biraz. Nasıl sadece, nasıl vein oynuyorum onu söyle sen. Harika. Gerçekten. Adam gibi söyle. Gerçekten çok Bak, güzel. Gördünüz mü? Bir, bir Vayne oynuyorum yani böyle uff çekeceğim yani birkaç güne videosunu çekeceğim. Şu amlem oradaki rune sistemini ben bilmiyorum. Lölden de bilmiyorum. Ben bıraktıktan sonra düzelmişti orası. Değişmişti daha doğrusu. Abo! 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 Çık oradan. Ölmeyek onlara bakmam lazım ben yani çünkü çekeceğim videoda bir şeyler de söylemem gerekiyor böyle saçma sapan bir şey çıkmasın ortaya. Ama ben bilmiyorum yani bilmediğim bir şeyi de kimseye maalesef öğretemem. Böyle troll olsun diye de atmak istemiyorum. Yani 10 seviye olduk bugün olduk. Yani i̇ki tane sıralı maç attık ikisinde ilk başta takım ezildi ama biz taşıdık. Videodayız burada. Geliyorsan diye sen de gel kulübe. Peki çekilebilirsin o zaman. Öyle ee, bunu çıkalım mı burada acaba abi çıkmazsak hasarımız az olur mu onu düşünüyorum job falan da yapılabilirdi aslında ama gerek yok tamam vazgeçtim Yalnız geliyorum geliyorum kazanırız bunu ya bundan yana sıkıntı yok da ee, birazcık dikkatli olmak lazım ama işte orada girilmez ama daha fight'a başlamadan öldük Oho. Nata git. Koş Nata. Nasıl keseceğiz şimdi bunları? Çok fazla hasarları var. <laughs> ya yani saflaştır iyi ki aldık da. Zaten saflaştır basamadan kesme şansları da var yani. O yüzden. Abo <laughs> tutturamadım ya. Bir tane yani vurayım bari de. Bak şimdi izliyor musun kardeşin izliyor <laughs> musun? Izliyor. kadar ya. Kadar. Bu kadar. İki iki. İşte bize bunlarla gel Mayonite. Know <laughs> Temizle burayı. Böyle, böyle oynayacaksan oynayabilirsin. Hani geldi geldi geldi. Bela geldi. <gülüyor> Tutmadı. <gülüyor> Nasıl o kesti ya? Yayınımıza, <laughs> videomuza davet ettik. <laughs> Taşımak zorundasın. Hop. <laughs> <laughs> Ölüm Allah Allah tutturamıyorum. Oto basıyorum aslında ama. Yeteneklerim dönecek birazdan. O kadar sonra Aa, yemedim güzel. Açamıyorum oyun esnasını ben ya. Katledildi. Katledildi. Şimdi ben bunu alırsam alamam da bunu. Nata şimdi gelip bana tek atacak. Vurma vurma vurma. Karaktersiz Aykut. Vurma. Bu arada iyi aklımıza geldi. Oyunda bir tanesi Niki'ni Paronet Youtube yapmış. Evet, birkaç kişi yazdı. Hani bir kişi yazsa önemsemezdim ama. Yani böyle kızlara karşı sarkıntılık falan yapıyormuş. Yani Açık şekilde söyleyeyim. Oyunda bir tane hesabım var. Gerçi yani iki tane var. Diğerine sadece video çekmek için gidiyorum. Ve sadece bu hesabı kullanıyorum. Zaten ismim Paronit de değil. Böyle şeyleri gördüğünüz zaman itibar etmeyin. Ve benmişim gibi de bana Instagram'dan gelip hakaret falan etmeyin. İki kişinin başına gelmiş. ikisi de Allah'tan akıllılar. Geri profile bak. Onu diyenin profiline gir bak. 91.9 fen oranı varsa benimdir. Yoksa ben değilimdir işte. Bu kadar basit. Geçmemiz Ayırt etmek için harika bir info veriyorsun insanlara. Böyle kendini de övüyorsun. <laughs> Yok ben ne öveceğim kendimi <laughs> Aklıma bile gelmedi. Allah senin yani. gibi dosttan bizi ne korusun korusun. Yani Allah! Allah. Dikkat et. Neredesin? <laughs> Buraya Abi çok vuruyorlar. Ben Doğru. keşke ikinci tem konsantre yapsaymışım. <laughs> Onu kesip ölsem var ya süper olur ya. Tamam. Oh onun da %50 canını aldım. Tertemiz. Kardeş hem Leslie'yi alıyorsun hem fidliyorsun. Bu ne ya? Ben Sen ne mi uğraşacağız ben... Şey. biz? Ona. Şey, birazcık çöp oynadım yani. Demek sayılmaz ki o. Ya, tamam, diye, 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 diye. Allah! İyi kafa atmadım güzel de. Bu Allah'tan parlayan nasıl çıkmamış. Orada da kimse yok. De nata gelmeden şuradan birini daha bir kesersem süper olacak. Hadi, hadi. Öldük ya. Canımız manyağa bak. Ne yapıyorsun lan? Ya ben niye ağzımı çünkü? ki? Hay niye ağzımı açıyorum? Kardeş çekiyoruz anlamıyor musun? Vallahi, Benim yanıma gelen konuşmayacak kardeşim. Benim yanıma gelen susmaya öğrenecek. Yoksa böyle olur. Susacaksınız yani. Başka çareniz yok. Kankanı çekiyor. Mikrop da mikrobu çekiyor yani. Bende bu var. <laughs> ne yapayım? Sen en iki gün önce attığım videoyu gördün mü? Görmemişsindir. Oyun boyunca rahat bir oyun oynadım tamam mı? Hı -hı. Dedim ki işte şimdi bir ADC şer var Brody diye. Tank da kasın, kasılması mantıklı. Saldırı Dedim ki böyle hani çok fokus yiyorsanız savunma çıkın ki hani iş yapabilin dedim. Ben de bu maç çok fokus yemiyor dediğim anda daha Rum'u tamamlayamadan biz gerçekten çekiyoruz. Geldi üzerime şey. Hakikaten tatacağımız da. Işte. Şey Öl, ölüymüş hepsi de. Daha ben çalmışım Penta'yı. <laughs> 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 Diğer maça geçelim bitti. Burakcığım iyi oynamazsan şapla yersin. <laughs> bu yük ne ara üstüme yüklendi ben anlamadım ki. Adamın ligi yok adama yüklediğimiz misyona bak ya. <laughs> şimdi... Yani ben ne ara buna döndüm ya? Herhalde bu Barats'ın bir anda yük gitmesini kesmişlerdi son güncellemede. Bakalım kaç kaç düşüyor aşağıya hiç oynamadım güncellemesinden sonra. Sen tabi diyorsun bu çocuk ne diyor şu an ne anlatıyor falan. o kadar da bilmiyorum. Biliyor musun Barat? Evet. Ne yapıyor? Hı? Ne yapıyor? Ultisi birini alıp YouTube tükürüyor işte. Tam kenç. <laughs> Tam kenç. <laughs> Şimdi bak. Şimdi oh, hepsi bende kalsa. Kim öldü? Allah'ım sen kulübün de ayrılsın. Ben bu kulüpte gelecek adam benim Çok Güzel. Abi dört olayım bari bir ulti bas. Abi ölmemem lazım. Boşa attım. Kuleden o kadar uzakmışım ki farkında değilim. Aşırı uzakmışım kuleden. Oh 25 olduk bile. Bir deneyelim bakalım ya, Bir vurmayalım. Şey, ultim 10 saniye. Ya da vuralım, niye vurmuyoruz? Çekti beni. Beni alma kardeşim, Dino Dino'yu alır mı ya? Hemşeriyiz lan biz. Lan oğlum. <gülüyor> <gülüyor> dino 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 gel gel. <laughs> Bak oynayacağım da sen yoksun ki şu anda. Ben kimle oynayayım orayı? Bana güveniyor musun? <laughs> Güvenmiyorum. Hayda. Bekle şimdi bekle geliyorum. At. Bek ulti atma. Ulti atma bekle. Atmadım, atmadım Atma. Hasar <laughs> diyeme bekle ki girebilesin bekle. İyisi <laughs> bekle. Pasif almam ee, lazım. Bula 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 bula. Ben öldüm ki seni. <laughs> Harbiden ölmüşsün. Aha. Oy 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 Alayım mı onu? Onu alayım mı? Onu alayım mı? Şey Ama işte orada kalma. Abicim can doldur. Abicim. Bas, bas kafasına. Abi çizgide kaldım ya. Çıkandım. Öldün mü? Vay kart. Benim için öldün değil mi? <laughs> Yalnız kalmayayım diye. Tabii ki. Dostum biraz... <laughs> benim. Gel, gel sana bir sarılayım gel. <laughs> Şimdi ayakkabıya çıkmamız lazım. Lanetli Mifer. <laughs> Yapsam mı yapmasam mı onu bilemedim. Şimdi birazdan bir beş kişiyi daha tutarız. Oo. <laughs> İzle şimdi. <laughs> bekle. Ultim var mı? Geliyor. Geliyor, Benim yüküm biraz çoğalması lazım. Önce Giliyor. gel şu şuradan epey bir çoğalır ben şimdi. Sen, böyle. Ben bile. Şu, ben şuradan Hop. Oh, aldım içeriye. Geldim Onları mi yakaladım. Mı? Yakaladım mı? Kaçmış tamam. Kaçtılar tamam. tamam. Bekle. Fisken varsa atabilirsin. Var, var. <laughs> kasılıyorum böyle durumlarda. Güzel oynadım da hepsi sıçrasına attı ya. Çok güzel tuttular onlar da Tamam, güzel kardeşim güzel. Tertemiz oyun işte. Şimdi bak bir daha gidiyoruz. Zorlayabiliriz. <laughs> Bende kalmasaydı keşke okumda da neyse canımız sağ olsun. Öyle mi? Kesinler Tamam. Fisken vardı da ama gerek yok. Uzaktan çok fazla hasar vurabiliyorlar. Şimdi ben burayı tekrar ben yokken alsam ne olacak? <laughs> en azından bir vurayım <laughs> evet. Boş yaparken ben. <laughs> evet tamam Evet çok güzel. Hadi bakayım. Çok güzel Çin... Oyun bitti. <laughs> Oy gel buraya. Abicim senin niye hep var bücürük? Öldün mü? Öldün mü lan? Vurma olan. Vurma olan. Onu kestiler ama. <laughs> Canım canımı görüyor musun? Orman var mı? Yok. <laughs> deli. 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 Miğferim var deli. Aldım onu ya. Şey change. Yeter. Hasar yemememiz lazımdı. <laughs> Ana da kardeşim. Ben de onu bir daha aldım kardeşim. Vurdum bunları Hadi bakayım. Dino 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 gel gel gel. Dino dino dino. <laughs> Çekti bunu. Çekemedim. Bu arada seni çok seni herkes kardeşim sanıyor biliyor musun? Instagram'dan takip edenler. Benziyor. Şimdi Burak ya? da hani diğeri de Burak ya. Hani öz kardeşim de Burak. Lisede hatırlıyorsun bize. Bir de benziyor. Izlerlerdi. Attığın fotoğraflarda kardeşinin senden büyük durmasından başka bir sıkıntı yok falan yazanlar var. Ya tamam kardeşin normalde de benden büyük duruyor hani şeyde dedi. Realde hani de gerçek kardeşim de ama hani şöyle bir durum var ki bu gerçek kardeşim ama pek bir farkı da yok. <laughs> gel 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 gel. Şimdi ayakkabıyı ne yapalım? Burakcan Bey. Siz söyleyin. Ne, ne botu yapalım? Büyüdürenci mi yapalım? Zırh mı yapalım? Ya. Şey, biz de mi öyle yapalım efendim? Bence biz e, mana botu yapalım. Mesela... Şimdi biz devamında de. ne yapalım peki ara kemer mi yapalım? Mesela burada biri olsa çiviyi yapabiliriz. sonra bir çekecektim. Çektiğimiz süresi düşürmeye ihtiyacımız var. Çıkabiliriz. Sonra bir şey daha çıkarız. Evet, Çinci mi ihtiyaçtı? Bekle beni bekle. Beni bekle. Gelmedim tabii ki. Nasıl geleyim Işın alayım mı? Bekle. Ben tatayım mı senin için? Bak ben girdim. Sen girdin de biz girmedik. Gir. Bir kişi değil. Bir kişi değil. Gelmiyor <görmüyor> ki. <laughs> ne Önde mi gelsinler ya adamlar? Hayır ya. Yani çok kaçtılar. Ya Gelmiyor yapamam. ki diyor. Bu <laughs> <laughs> da benim gibi aynı. Millete bahane buluyor oynarken gelmiyor ama ki. Ama biraz niye yaklaşmaları lazım. Niye gelmiyor ya? Bak şimdi izliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Aba! Birini de çarptırıp mı öldürecek? He ya yapacağım. Bir bir Birini kırdırıyor. Kardeşi kardeşe kırdıracaktım da kırdıramadım. <laughs> Vurma. Asıl anetli miferim açılabilirdi mi? ama neyse. <laughs> Çek gardiyan miferim. Bu canlar bizi dolduruyor zaten. Sen kimi çekiyorsun lan? Ben şunu basayım. Vur kardeşim. Vur kardeşim vur vur. Reis hepsini tanklıyor. Teriza AD mi kasıyor hala? Yazık kafana Teriza. Teriza burada bir kanal somuş balta çıkıp gerisini bir tank kasıyor var ya. Ben burada ölmüyorum öyle oynadığım zamanlarda. Gel biraz. Geldi. Enayi. Enayi. Bitti mi? Hemen geçelim bir yerde. Onlar bitti. Bitti. Onlar bitti. kıçık kız kıçık. Öyle değil Yalnız takım <laughs> oldu ha. Harbiden hee. İstesek böyle denk gel. <laughs> sıralı girsen kimse böyle almaz bak. <laughs> bir dakika, sıralı piki gibi olmuş mu? Olmamış tabii ki de yani olmuş. burada çok güçlü yok kanka. Sıralı, bunlara, adamı, sıralı... Adamı, da bunlar varsa adamı... Adama anlaşma buna çeviriyorlar. <laughs> ne? Sıralı da mesela ortalama mantık ne? Bir büyücü, işte iki tane... Kanka mide büyücü diyoruz? tank. Hı -hı. Tamam yani support, genelde support mantığında şey yönetiyorlar. Büyücü yapıyorlar ama Hı -hı. hasar olarak. Ee, bir tane de ormancı. Suikastçi olur, adc olur, büyücü Hı. olur, ne almak istiyorsan. Genelde de lanelere işte, büyücüler gidiyor. Ama Nasıl söyleyeyim sana? Böyle örnek vereyim. Darius tarzı, böyle irelle tarzı. Hem hasar hem de tanklama yetenekleri olan çarlar falan gidebiliyor yani. Genelde onlar gidiyor zaten. Aatrox. Çok farklı bir <laughs> sistem. Sıralı kim gibi <laughs> bir alakası yok ya. Tamamen zıtlar yani. Burada bambaşka bir dünya, orada bambaşka bir dünya. Ama bunları bir can yakacağım şimdi izliyor musun? Seni bozan kimse var mı? Var. Tigril var. Benim, benim herkes Seni bir tek Tigril boz. Kim bozacak oğlum başka seni? Hayır. Ben hissediyorum. Ben o kokuyu aldım. Bak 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 bak. bak. Oop. Güm. Oop. Güm. Tertemiz. Bak biri öldü birazdan. Baskı baskı baskıya devam. Baskıya devam. Bak şimdi biri çıksın karşıma direkt öldüler. Alttan biri mi geliyor? O bir. O iki. Oh, bir şey Bekle güzel. şimdi. Bekle şimdi. o değmedi. Tuh. Aç kuleyi. Dakika bir kuleci abi. Ben burada bir kere bir buçuk dakikada falan bir buçuk dakika değil iki dakika civarında oyunu bitirmiştim. Ama afk falan vardı yani. Ne oldu yani? Bence kule altında dursalar yine Hop. Yat aşağı. Tertemiz. Şey ben... Kanka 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 şey, Ben öldüm galiba şey, ben. Hop geri gittim Şey e, kitap. <laughs> ondan dolayı öldüm Nasıl item <laughs> <laughs> Peyzaj çıkarken item almamış mısın? <laughs> Yok kanka. <gülüyor> Yenisini <laughs> alayım diyorum. Aa oh, aa. Oh. He ne oldu lan? Adamın kafasına böyle fıçıyla vururuz. Bize ne derler? Bir şey demezler gerçi ne diyecekler. Saldır oraya kardeşim. Hop. Oh. Tutturamadım ya tutturmuşum. Nerede bunlar? Biz artık ölek. be otobastım adamdan korkumdan minyonlara basmış ya son gelen güncellemede bunun biraz şeyini bozmuşlar otobasma yeteneğini minyonlara hedefleniyor aslında minyonları hedef olarak ikinci hedef seçmeleri lazım iki hedef onların olmaması gerekiyor neyse geliyorum biraz çekişmeli geçer umarım çünkü çekişmeli geçince yük bana kalıyor ya Leo'yu bir taşıyor birader ama nasıl taşıyor lan yürüsem oraya gitmiştim zaten az bir çıksanıza geriye şekilde yapacağım çünkü. Sürekli ben MVP alıyorum istiyorsun. Kanka bunu da alırsam geçmişim full, <laughs> full MVP olacak. Ben aldım ya. Ölmemiş. <laughs> Düzgün bu itaat artık. Değil. Bıktım artık sen ya. Yani. Şu an ya bak. Herkes bana dönüyor değil mi? Güzel bir ama Korktum yok. da ko, kork korkmama da gerek yokmuş ki. Ben Bana ulti yok. atma. Süper. <laughs> şey çok iyi. Salmıyor da <laughs> beni ya. Ha beni salla. Görüyor musun? Adamdaki hursa bak manyak. Oğlum. Ölmeyeceğim lan sana. Güzel. Parlayan asla bitirmem lazım. Ama yakmayla girmişim. Keşke şeyle girseydim. Altın ünüyle girseymişim. Salar mısın onu bana? Teşekkür ederim. Ben. Allah ölüp. Geldim. Neyse. Geldim. Ben öldüm. Stan ne atmadı. Ülte atmış. Ama Patlat düş... kardeşim orayı bir için. Ama hiçbir şey olmuyor ki. Ben sanıyordum Minator patlatacak oradan. İşte ben gireceğim falan. Ben, ben sürekli o... ölüyor. Hayat o kadar toz pembe değil kardeş. Adam inşallah güzel oynar. Oğlum çok dağınık duruyorlar. Atamıyorum bak, <laughs> o kutuyu sen aldın. Abo, abo, abo. Bana mı diyorsun? Evet. Nasıl konuştun sen benimle ya? Ha? Ya kimsin ya? Üzgün sen. Şu kutuyu bir bıraksan sen, neler olur? Lan sen kimsin ya? Aa arkadaş. Selamlar <laughs> <laughs> o da değil de yine yanlış yere attık ya şey, W. Süper. Öldü. Ölmedi. Ölmesi lazımdı. Öldü şimdi. Hop. Geldi. Şu bir. Hop şu iki. Şu üç. GG. <laughs> <laughs> Çalamadım ya. Vah be. Nasıl çalamadın lan? Kıyamam sana. <laughs> Geliyor. Aa, adam Aa. adam derken. Hayır. Adam derken. karıştı. Oy! Ha <laughs> tekir oldu yok oldu. Şunu kessene be hele şunu. Şunu bir kes hele. Yani bu hayırdır ben ya? Olmak istemiyorum ama. Ne? ne? Takım da <laughs> Oğlum Odet hiç <laughs> ulti atmadı. Gören var mı Odet'i hiç? <laughs> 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 Odet ultin nerede kardeş? Kardeş çık oyundan. Ben seni size... bir... almam. Bak. bak şimdi bak. Biraz kodurtayım şunu bekle. Oğlum bu ne ya? Çok fazla vuruyorlar. <laughs> süpersin. Var mı öyle canlı az olan birisi daha? Yok. Şu, şu kutuları bana bıraksan valimleri Yo bana. Yok mi? Bütün valimleri alıyor ya. Ben alırım. Kardeşim. <laughs> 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 vurma ona vurma. Allah. Öldük mü? Öldük mü? Oğlum <laughs> efsunlanmış <ev> gibiyim lan <laughs> ölmüyorum. <laughs> Tövbe yarabbi. <laughs> Al bakalım buraya. Durma. Allah dur lan, öleceğim oraya, öleceğim. Gideyim buraya. buraya? Benle bir gelsenize kardeşim. Gel kardeşim. <laughs> Adam hazırda bekliyor. Sen de öldün mü? <laughs> Allah neyi versin? Valla dostun ailesine versin. Ya. <laughs> amin. Amin, amin, amin. Esaret yapayım mı? Bizi övüme atıyor ya. Esaret yapmak... Yok ya, ne yapacaksın esaret? Hasar çık. Şunu da bir mana ayakkabısı yapalım. Tekrarda ultim Uzun vadede... Geldi. De... Mi? Ne? Tekrardan ultim geldi mi? Ha gelmek üzere. Deneyelim mi be? At sen şeyi ben de ultiyle bir ortalarına gireyim ama oyun... Kanka gel benle gel. bitmez var. bitmez. bitmez sen gel. Gel benle gel. Gel benle. Gel benle. Burada mısın? Ne yapıyorsun oğlum? Ne uçtu? <laughs> Adamlar... Manyak mısın? <laughs> manyak mısın gör. Haritada görebiliyorsun nereye attı şey, ama. Bakmadım ki sana güvenmiştim ben oysa. Buraya çıkacak bu yanda. İlk kilimi aldım. Çok vurdu be. Öldün mü? Kardeşim öldürme beni. Kardeşim. Adam açıyor ya. Bekleyecektin gidecektik. Ben toplayacaktım. Senin fisken falan da varmış. Pat diye bir koyacaktım. Bam! Bir anda yok olacaktı. Evet. Bu bildiğin ne senin? Ben onu bilmiyorum. şey çıksana konsantre enerji. Can çalan var ya. onun evet. Onu çık da. O tarz bir item benim de ihtiyacım var ki ben de can çalabileyim. Eksik kalıyorum ya. Takımda Minotaur var. Odet var. Faydasını göremiyoruz beyefendilerin. Evet. Evet. Bekleyeyim mi sen? Yok gerek yok. <laughs> gel neyse geliyorum hadi kıyamadım. Sağ ol ya. <laughs> <Abi. gülüyor> Öldü geliyor. <gülüyor> gel çabuk gel çabuk gel. Hop Selamünaleyküm. Kardeşlerim bu oyun bitmesi lazım artık. Çekil önden şunu. Şunun, şunun önden çekil. bir kafasına vuralım. Ya ha. ne olur git ya. Değmedi ona ya. Patla koçum. Bir patlasa Üf, üf, Mia'ya tek attım. Mia'ya tek attım. Bir ses, bir ses. Dikkat etmemiz Bizim lazım. Bekle, bekle, bekle. Şu şeyin satması lazım. Abi o öldü ki. O ölme geliyor zaten. Onun derdi ölmek de. Ben şu şeyi yakalamak Oğlum adam arkada lan. Ne olmak ne gidiyor helal be ne taktik ama Nasıl yaptı bu taktiği bu Ah be kardeşim kaybedeceksin zaten Bir şey ifade etmedi bu Nerede bu Lancelot Şurayı kes hemen kanka Kes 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 Helal kardeşim <gülüyor> <gülüyor> Risk foton gitti yahu Geliyor okay. atlamadık mı yeteneği? Şuna değmemiz lazım. Paşa doğdu ya. Paşa'ya mutabilir. Kuleye vur. Ben o gitmeden onu keseceğim. GG. Nice. Bir yerde oynayalım mı? Ha, ama, ama oynayalım. Ama, ama biraz uzatı galiba ya. Yeterli bu kadar. Fazla yapmayalım. Aslında Burak da oynamaktansa sen de bir araya gelince sen oynamak daha mantıklı. Burak'ın nazı çekilmiyor. Yok ben uzun zamandır oynamıyorum. <laughs> MVP kimde kaldı? Balmont'ta mı? Oğlum 0-2 ile almış ya. Benim geçmişim full idi. Bozdu serimi. Hepsi de kulüp. <laughs> Neyse. Ne yapayım? mı? Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Geldiğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Esen kalın ve tabii ki de son olarak... Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.